Kubilay Çakır işte o son bilgileri, son notları paylaşmak üzere bizi bekliyor. Kubilay, ayrıntılar için sana kulak veriyoruz.
Evet Mustafa Anıl Usta, e, sabah saatlerinde Mescid-i Aksa'ya İsrail polislerinin girdiğini biliyoruz. Sabah namazı sonrasında yaklaşık saat yedi civarında e, Filistinlileri ve e, Mescid-i Aksa alanında bulunan Müslümanları alandan çıkartmak üzere girdiklerini biliyoruz. Ve Filistinli gençlerin de Kıble Mescidi'ne, hemen arkamda yer alan Kubbetü Sahra Camii'nin değil, siyah kubbeli olan e, Kıble Mescidi'nin içerisine girdiğini ve kapıları kapattığını biliyoruz. E, ancak İsrail'in Cuma sabahında olduğu gibi Kıble Mescidi'ne girmediğini, dışarıda beklediğini ve e, fanatik Yahudilerin Mescid-i Aksa'ya girişine daha sonraki saatlerde sağladığını biliyoruz. Bu e, Mescid-i Aksa'nın İslami statüsüne e, aykırı bir durum ve Mescid-i Aksa'nın İslam statüsünü bozmaya yönelik bir girişim. Yaklaşık e, son yıllarda giderek artarak devam eden bir fanatik Yahudi e, girişi var içeriye ve bu İsrail polisi koruması altında gerçekleşiyor. Hafta başından itibaren de bu fanatik Yahudi grupların provokasyonları vardı Mescid-i Aksa'ya girmeye yönelik. Çünkü Cuma namazı, Cuma günü itibariyle İsrail'de Pesah Bayramı, Hamursuz Bayramı Yahudiler için ve bu provokasyonlar sonrasında da Filistinlilerin Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmaya çalıştığını ve daha büyük kalabalık cemaatlerle Mescid-i Aksa'da yer almaya çalıştığını biliyoruz. Bu sabah da aynı şey oldu. İsrail e, fanatik Yahudi, Yahudileri Mescid-i Aksa'ya sokma niyetiyle alana girdiğinde e, arbedenin yaşandığı ve İsrail polislerinin e, Filistinlere saldırdığını biliyoruz. E, Mescid-i Aksa'nın imam hatiplerinden Ömer Kisvani'nin Anadolu Ajansı'ndaki muhabir arkadaşlarımıza yaptığı açıklamaya göre İsrail polisinin alandaki bütün Filistinleri dışarıya çıkartmaya çalıştığını e, ifade etti. Ve sonrasında da ilerleyen saatler, saatlerde de Filistinli gençleri Mescid-i Aksa hoparlörlerinden Filistinlileri Mescid-i Aksa'ya çağırdığını biliyoruz ve İsrail polisinin de hoparlörlerin elektrik kablosunu kestiğini söyleyebilirim. Çıkan olaylarda on yedi kişi yaralandı, beşi hastaneye kaldırıldı. Filistin Kızılay'ından yapılan açıklamaya göre e, bu bilgiyi iletebilirim. Onun dışında da dokuz Filistinlinin de İsrail polisi tarafından gözaltına alındığını söyleyebilirim. Yayın öncesinde hemen arkamda yer alan e, Esbat kapısına, Aslanlı Kapı'daydım. E, Mescid-i Aksa'nın girişindeydim. Orada İsrail polisleriyle görüştüm. Ee, İsrail polislerine sordum e, durum nedir, neden içeriye almıyorsunuz Filistinleri diye. elli yaşın altında müsaade etmediklerini, sadece yaşlılara müsaade ettiklerini söyledi. Tam o anda bir anne ile kız Filistinli içeriye girmeye çalışıyordu. Ee, anneye müsaade ettiler ancak kızın girişine müsaade etmediler. E, sonrasında başka bir İsrail polisine yine durumu sorduğumda Filistinlerin içeride olay çıkarttığını iddia etti. Ancak biz e, dün de dün akşam da oradaydık. Mescid-i Aksa'da iftarı da yayınlamıştık. E, durum e, sakindi. Filistinliler iftarlarını yapıyorlardı. Ancak ne zaman ki İsrail içeriye girmeye çalışıyor ve fanatik Yahudileri içeriye sokmaya çalışıyorsa olayların arttığını biliyoruz ve Filistinliler de, Filistin gençler de ellerinde taşlarla e, İsrail polislerine e, saldırıyorlar ve İsrail polislerinin içeriye girmesine e, tepkilerini e, taşlar, taş atarak ifade ediyorlar, dile getiriyorlar. E, ve bu durumun or- ortamda bir çatışma ortamı oluşturduğunu söyleyebiliriz. E, ancak genel itibariyle İsrail'in burada Mescid-i Aksa'nın İslami statüsünü bozmaya yönelik teşebbüslerinin yeni olmadığını, en yakın tarih itibariyle hafta başından itibaren devam ettiğini ve yıllardır da Mescid-i Aksa'ya yönelik fanatik Yahudi grupların gerek Kubbetü Sahra Camii'nin yıkılarak yerine bir Yahudi tapınağı inşa edilmesi talepleri e, ve İslami statüsünün bozulmaya yönelik taleplerinin e, sürekli devam ettiğini söyleyebilirim. Biz de gelişmeleri takip ediyoruz ancak şu an için durum sakin.